Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Sanki terk
Orkestra çok iyi ya.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Sanki terk etmiş bir viraneyim. Her yanım dağılmış, atılmışım ben.
Sensiz ben nefes alamam buralarda, hiç duramam. Tek
Kadın göz kontağı bile kurmuyor.
başıma yalnız kalamam.
Evlenecek olduğu dahilde ben ona hemen bir tane Beylikdüzü'nde 80 metrekare 2+1 daire hediye etmek istiyorum. Evliliğinin hediyesi olarak. İsterse de dayalı döşeli yapabilirim.
Caner Bey.
Buyurun.
Allah razı olsun diyorum.
Kardeşimsin sen benim. Hiç sıkıntı yok. Arkandayım.
Eyvallah, Allah razı olsun yani.
Başakşehir ilçesinde bir kadının elinden cep telefonunu alarak kaçtığı ileri
Ne ara tutuklanmış lan bu adam?
sürülen kapkaç zanlısı polis tarafından yakalandı. Zanlının Türkiye'nin gündemini meşgul eden evlilik programlarındaki damat adaylarından biri olduğu ortaya çıktı.
Allah Allah.
Sen oturuşunu kalkışını değil, önce beynini biraz değiştir.
Aynen, haklısın biraz.
Öyle aynen değil, gel bir göz göze gelelim seninle 10 saniye.
Ne oldu ya, kavga mı ettiniz? <laughs> Eğer ortak noktalar bulsaydık onlardan doğrular çizebilirdik ve onlara göre yaşayabilirdik.
Hatalar hep yanlıştan olduğu için. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Belki doğru derse girmemişimdir ha.
Oh yeah man.
Çok şımarık bir insan ben, olmaz yani, böyle bir insan yapamam zaten.
Zuhal Hanım, Korhan kaç yaşındasın sen?
Korcan.
Kaç?
Korcan, Korcan.
Korcan.
Kaç yaşındasın?
24.
24.
24 yaşındasın. Korcan 24 yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen.
Gökhan da orada lafı sokuyor ki hani kızların gözüne gireyim yarışmadaki. <laughs>
Yanlış derse girmiş.
Sen annene babana yazık. Sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan.
Ne yapalım, evlenmeyelim oğlum.
Bir yan yana gelelim.
Hiç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
Sormuyorum.
Herkes.